Herkese merhaba, bugün sizlerle birlikte video çekmeye geri başlayacağımı belirtiyorum. Ve bugün bir Forsaken videosundayız. Forsaken'i bilmeyen varsa Dead By Daylight gibi. Nasıl desem killer'lar var ve survivor'lar var. Survivor'lar jeneratör yaparak yaşamaya çalışıyor. Derken maçları bitmiş oldu. Killer'lar da hep herkesi öldürmeye çalışıyor. Maç başladığında ben kaydı tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar ve maç başladı. Ben burada Chance kullanıyorum. Oyunun en pahalı karakteri. Survivor karakteri. Hemen jeneratör yapalım. Çok hızlı jeneratör yapıyorum bu arada. Harbi attık. Mesela yüz canımız oldu artık. Bu bildiğim bir kumar karakteri. Şansa bağlı. Biz jeneratör yapmaya devam edelim. Bu arada e, Discord sunucumu hala bekliyorum. Yiğit de videolarıma gelecek, cidden çok üzüldü ben kanalı kapattım diye. Ama geri başlamak istedim. Yani umurumda değil ne kadar dislike atsalar da bana, ben video yapmaya devam edeceğim. Ben kendim oluyorum burada. Ee, video yapmayı bırakmıştım ve benim bağırsak sendromum olduğu açıklandı. Üç gün hastanede kaldım hatta. Sonra geri döndüm. Aradan böyle iki üç hafta geçti ve şu an buradayım. Reroll attım derken hiçbir şey gelmedi. seksen altı canım oldu şimdi. Ve weakness üçümüz var. Aa, weakness kaç bu? Bu ne? Heh, tamam sonunda. Oha, üç kişi öldürmüş. Biz de öldürebilir gibi. Saklanalım. Oha, weakness kaç verdi lan? Lan? Lan şansım yok. Tek yerim var ya. Oğlum. Sonunda ya. Derken Nusret da ölüyor. Gördüm onu.
Allah, onunla ben kaldım. Oh! <laughs> Derken öleceğiz. Aa, öldük, hayır ya, yirmi saniye var. <laughs> Hayır. Hayır. Neyse, iyi puan aldık, tamam. Ama şimdi Melis denen şeyler nasıl desem, en çok fazla Melis'e sahip olan kişi genellikle katil oluyor. Mesela bu adam katil olacak. Ne kullanıyor? Noli kullanıyor. Ve iyi oynuyor sanırsam. Ee, maç başlayınca bir kayıtı geri aç. Ve maç başlıyor. on sekiz bin para vererek bu skin'i almış. Cidden mi? Skin'de kendi avatarı oluyor. Çok iyiymiş. Bu oyunu çok seviyorsanız bu oyunun videolarını çok çekebilirim ben. Aa, Dokan adlı bir arkadaşım var. Bana hiç dislike atmadı. Hatta onun da kanalı var. Onunla da video çekebiliriz. Bulamadım ya, koluma sokayım. Oh, oh. Bu oyun gerçek bir aksiyon ya. Ben bir şey demiyorum. Allah herkesi öldürsün. Umurumda değil. Ben oynayacağım. Ne oluyor oğlum ya? <laughs> Ne bok yiyeceğim ben burada? He, tamam. Bu dur, böyle değil. Okey. Aha da bok yedik. Aga weakness beşim var. Weakness bilmem kaç var bende.
Bana patlama. Oo, oo, on bir, on bir can. Oh, oh. Öldük. Kanka şimdi bu eleman avatarına bir bakmak istiyorum. Arkası noodle, önü noodle. Kendisi yumurta. Başka bir problem var. Büyük ihtimal ben katil olacağım. Arkadaşlar ne seçeyim? Üf ya. Hepsi çok iyi karakterler ama bir x bir alacağım.
Yo, Mister Pickle. Mister Pickle.
Bu da İngiliz bir arkadaş. Derken evet biziz. Kanka bak ben niye yerin içine giriyorum? Çok obez olduğum için. Al bunu sen. Çok iyi vurma sesim yok mu beyler? E sen o musun? O sen o musun he? O musun oğlum? En nefret ettiğim oynayış. Bak bir tane koydum kafana. Mal. Baba bana yumruk atmaya çalışacak biraz sonra. Adım gibi biliyorum. E, malsın. E sıkıştın. E sıkıştın. Sıkışmamış. Lan dalsana Pekka. Aferin oğlum. Allah belanı. Kendi Pekka'mı öldürdüm ya. Ya oğlum bırak beni. Allah'ın belası. Var ya ben rage atacağım. Siz benim rage attığım videoları çok seviyorsunuz herhalde. Allah'ın belası seni.
Ya çimen mi seni? Allah'ın çimeni. Gel buraya. Çimene dokun. Çimene dokun aga. Çimene dokun. Çimene. Çimene dokun. Allah'ını seviyorsan çimene dokun kanka. Bu ne? Al işte bak. Aa, bak yumruk atmaya geliyor. Piç. E yumruk attın, ne değişti? Aa, bir de toksik ol. En iyi. Tamam abi, en iyi sensin. Ben bu oyunu bok gibi oynuyordum aga. Vallahi rage quit atarım. Annen var mı annen? Annen var mı oğlum? Aa, piç senin yüzünden, her şey senin yüzünden var ya, niye doğdun sen? Kaka vuramıyorum. Kaka vuramıyor öyle bana. Sen çok Allah'ın belası.
This is mass infection. Gel buraya. <laughs> O gülüş neydi sorgulamayın. Ama vur artık, koş ya, sen yavaşsın. Ha. <laughs>